Herkese merhaba ve mutlu yıllar. Ben Şevval, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte cilt bakımı konuşacağız ve size göstereceğim ürünlerin hepsi Kore ürünü arkadaşlar. Elimdeki ürünlerin hepsi iki markadan oluşuyor. Biri Cosnori markası, diğeri ise facerepublic. Biraz dünden kalma makyaj kalıntısı olduğu için sadece gözlerimi şöyle şu bölgelerini miseler suyla silip geldim ve acilen bakım yapıp cildimi nemlendirmek istiyorum. Çünkü benim oldukça kuru cildim var arkadaşlar. Videoya başlamadan çok ufak şekilde cildimden ve yaşadığım problemlerden bahsetmek istiyorum. Benim cildim oldukça kuru bir cilt tipi arkadaşlar. Aynı zamanda atopik diyebileceğim kadar da alerjiye yatkın maalesef. 28 yaşındayım, hatta 28,5 bile diyebiliriz. Daha önce sadece 2 kere olmak üzere masseter botoksu dışında yüzüme hiç botoks yaptırmadım. Ve cildim, kırışıklıklarım şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Artık hızlıca cilt bakımına geçebiliriz. Ağacımı da mutlaka görün isterim. İlk adımda Cosnori markasının patentli formülü olan Seven Complex isimli temizleme yağını kullanacağım. Oldukça sıvı bir formülü var. Aylardır yağ olarak sadece bunu kullanıyorum. Zaten görüyorsunuz yarısından daha azı kaldı. Makyajı da gerçekten çok iyi şekilde arındırdığını söylemeliyim. Sıvı bir formüle sahip olduğu için uygulaması da oldukça rahat oluyor. Yüzümü güzelce yağdan arındırdım geldim. Şimdi sırada facerepublic markasının temizleme köpüğü var. Bu temizleme köpüğünün içeriğinde hem pantenol hem de hyaluronik asit olduğu için cildinizi derinlemesine temizlerken asla kurutmuyor. Aynı zamanda pantenol içeriği sayesinde cilt bariyerinizde güçlendirici etkisi bulunuyor. Cildi kuru olanlar beni çok iyi anlayacaktır ki bizim en nefret ettiğimiz şeylerden bir tanesi cildimizi temizlemek için kullandığımız o ürünlerin cildimizi kurutması ve şöyle gergin bir his. Ama bu ürünleri kullandığımda asla böyle bir şey hissetmiyorum. O yüzden aylardır çok severek kullanıyorum. Şimdi sırada facerepublic markasının en sevdiğim ürünü var. Bu bir tonik arkadaşlar. Ama şöyle bakarsanız birazcık yoğun kıvamlı bir tonik. Ben bu toniği cildim nemliyken yıkadıktan hemen sonra kurumasına izin vermeden elimle uyguluyorum. Bir miktar elime alıyorum ve bunu tampon hareketlerle tüm yüzüme uyguluyorum. Cildinizi derinlemesine nemlendiren, gerçekten ilk kullanımda bile farkını hissettiğiniz harika bir ürün bu. Mutlaka ama mutlaka buna bir şans verin. 2024 senesinin favori ürünleri isimli bir video yapacak olsaydım ki isterseniz yaparım bu arada. Kesinlikle bu ürüne de yer verirdim. Artık yavaş yavaş cildimi nemlendirme aşamasına geçmek istiyorum. Göz kremi olarak Cosnori markasının bu avokadolu göz kremini kullanacağım. Gördüğünüz gibi kutusu bayağı büyük. Standart göz kremlerinin tam olarak 2 katı boyutunda. Şimdi güzelce göz çevremi nemlendiriyorum. Organik avokado yağı ve de %66 oranında pirinç özü içerdiği için göz çevresine aydınlatıcı etkisi var. Makyaj altında da çok çok güzel duran bir krem. Serum olarak ben de Cosnori markasının iki farklı serumu var. Bunlardan bir tanesi pantenol içeren nem serumu, diğeri ise en sevdiğim içeriklerden biri olan propolis içeren, cildinizi yatıştıran, onaran, nemlendiren harika bir serum. Zaten fark ettiyseniz rutinimde en çok ona yer vermişim. Bugün de tabii ki onu kullanacağım. Cildinizi ışıl ışıl yapan cidden çok güzel bir serum bu. Şöyle 3 ya da 4 damla uygulamanız yeterli arkadaşlar.
Ben bugün 4 damla uyguluyorum. Propolis içeriğine gerçekten bayılıyorum. Özellikle böyle öncesinde bir tık agresif bir bakım yaptıysam sonrasında o kadar güzel cildimi yatıştırıyor ki arkadaşlar. Gerçekten çok çok güzel bir serummuş. Cildime bakın şu an. <laughs> Nemlendirici olarak facerepublic markasının Cica Jel nemlendiricisini kullanacağım. Bence özellikle cildi yağlı olanlar bu Cica kremlerin genelde ağır ve yoğun kıvamlı olmasından şikayetçidir diye düşünüyorum. Eğer yoğun formlu kremleri sevmiyorsanız bu kreme bayılırsınız. Çünkü jel formunda şöyle cildinize değdirdiğiniz anda emilen harika bir krem. Uygulaması bu kadar konforlu olan bir kremin de cildinizin bariyerini güçlendiriyor olması, onarıyor olması harika bir şey. Şu an cildimi aşama aşama nemlendirdikçe mutluluk <laughs> seviyem de artıyor resmen. Kendimi tam olarak şu an çok mutlu hissediyorum. Ve son adımda yine yağlı ciltlerin çok çok seveceğini düşündüğüm bir güneş kremi. Bu güneş kremi de yine facerepublic markasının. Koruyuculuğu oldukça yüksek bu arada arkadaşlar. SPF 50 Plus koruması içeriyor. Şu an bu arada sürmem gereken miktardan biraz fazla sürmüş olabilirim. Yine kamerada kendimi net göremediğim için. Ama ne kadar kolay şekilde dağıldığını görmenizi istiyorum arkadaşlar. Güneş kremi sürmekten nefret ediyorsanız, üşeniyorsanız, beyazlık bırakmasından şikayetçiyseniz, cildiniz yağlıysa mutlaka bunu deneyin. Tabii ki bu demek değildir ki kuru ciltler kullanamaz ama kuru ciltler genelde çok fazla cilt ürünü ayırt etmiyor. Genelde yağlı ciltlerin daha büyük dertleri oluyor. O yüzden özellikle onlar için söylüyorum. Normalde yüzünüz ve de boynunuz için iki parmak kuralına göre uygulamanız yeterli. Dediğim gibi ben bugün birazcık kameranın gazabına uğradığım için çok fazla uyguladım. Ama yine de o kadar fazla kremden bile eser kalmadığını görebilirsiniz. Biliyorsunuz ki Kore kozmetiğinde tone-up kremler oldukça meşhur. Cosnori markasının ben de şöyle iki tane tone-up kremi var. Hatta bir tane de şöyle beyazlatıcı kremi var. İlk olarak şu pembe olan tone-up kremden bahsedecek olursam bu pembe bir krem arkadaşlar. Ama siz cildinize uyguladıkça cildinizle bütünleşiyor. Şöyle iyice yayayım önce. Siz cildinize bu şekilde uyguladıkça dediğim gibi cildinizle bütünleşiyor ve daha aydınlık, daha beyaz gözükmesini sağlıyor. Şuradan net şekilde görebilirsiniz. Hatta şöyle iki elimin farkını da size gösterebilirim. Ten makyajı yaparken yüzünüzde renk eşitliği istiyorsanız ve birazcık da böyle beyazlık istiyorsanız mutlaka bu tone up kremlere bakın derim. Cosnori'nin göstereceğim diğer kremi ise yeşil arkadaşlar. Evet, yeşil. Dikkat ettiyseniz benim de cildimde bölge bölge kızarıklıklar var. Eğer siz de böyle bir cilde sahipseniz Cosnori'nin tone up kremlerinden bu yeşil olanı tercih edebilirsiniz. Bilirsiniz ki makyajda da yeşil renkli ürünleri, corrector'ları, kızarıklıkları nötrlemek amacıyla kullanırız. Ve bunu da şimdi elimin üstünde size göstereceğim. Güzelce dağıtıyorum şimdi. Bu krem de dediğim gibi hem kızarıklıkları nötrlüyor hem de tıpkı diğer kremde olduğu gibi cildinizi daha aydınlık, daha tek renk haline getiriyor. Şöyle iki De gösterecek olursam bu tarafa yeşil olanı sürdüm, diğer tarafa da pembe olanı. Ve son olarak facerepublic markasının iki farklı ürününden bahsetmek istiyorum. Bu ürünlerden bir tanesi BB krem, diğeri ise Sun Tint diye geçiyor. İkisinin de güneş koruması olduğunu söylemeliyim. BB kremin kapatıcılığı daha yüksekken Sun Tint'in kapatıcılığı daha düşük ama güneş koruma faktörü daha yüksek. Ben ikisinden birini tercih edecek olsam kesinlikle Sun Tint'i tercih ederdim. Çünkü güneşten korunmak benim için her şeyden daha önemli ve cildime yaptığım en iyi, en büyük yatırım diyebilirim. Bu iki ürünü kıyasladığım ve yüzümde gösterdiğim videoyu merak ediyorsanız Instagram hesabıma bakabilirsiniz. Ve bugün bu videonun sponsoru olan Cosmos Türkiye'ye de teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Cosnori ve facerepublic markasını kendileri Türkiye'ye getirdi. Biliyorsunuz ki maalesef son zamanlarda Korevari isimlerle piyasaya çıkarılıp ama aslında Kore ile hiçbir ilgisi olmayan bir sürü ürün var. Ama bugün size gösterdiğim ürünlerin hepsi Kore markası ve Kore'de üretiliyor. Kore'den ülkemize geliyor arkadaşlar. Onun da altını özellikle çizmek istiyorum. Bugün size gösterdiğim ürünlerin hepsine Cosmos Türkiye Trendyol hesabından ulaşabilirsiniz. Merak ettiğiniz ya da sormak istediğiniz tüm soruları yorumlarda bekliyor olacağım. Aynı zamanda bu videoya yorum bırakanlardan bir kişiye de hediyem olacak. Daha önce hiç YouTube'dan size hediye vermemiştim. O yüzden bu sefer böyle bir şey yapmak istedim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.